İlk durağımız Vakfıkebir. Vakfıkebir taş fırın ekmeği, geçmişi, fırını, pişirilmesi, şekli, tadı ve bayatlamayan özelliğiyle yalnızca Türkiye'de değil, dünyada da eşi olmayan ve dilimle satılan tek ekmektir. Yayla kültürü gereği hayvancılıkla uğraşan ve ilkbaharda yaylaya çıkan aileler iki üç gün süren yayla yolculuğu yapmaktaydılar. Bunun doğal sonucu olarak iki üç gün boyunca bayatlamayan ekmeğe duyulan ihtiyaç taş fırın ekmeğinin icadına yol açmıştır. Geçmişi yüzyıllar öncesine dayanan bu ekmek bugün ülkemizin her yanında üretilmesine ve Trabzon ekmeği olarak bilinmesine rağmen aslına uygun üretimin yapıldığı tek yer Vakfıkebir'dir. Taş fırın ekmeğini özel kılan pişirildiği fırın başta olmak üzere suyu, odunu, unu, mayası, havası, şekli, ağırlığı ve pişiren ustasıdır. Bu nedenledir ki ülkemizin her yanında üretilmesine rağmen Vakfıkebir standardı hiçbir zaman yakalanamamaktadır.
Ekmeğin herhalde tek bir ana vatanı yok ama Vakfıkebir ekmeği de bu ana vatanlardan biri. Biz de Vakfıkebir ekmeğinin yemek için e, burada e, fırınlardan birine geldik. yirmi altı tane fırın varmış, eminim hepsinde çok güzel ekmek yapılıyordur. Vakfıkebir deyince aklıma bir hikaye geliyor. E, adamın biri geliyor buraya çorba içmeye lokantaya. Az bir çorba getir diyor. Ondan sonra onun yanında bir sepet ekmeği götürüyor. E, lokantacı gelmiş, abi demiş, çorba bizden, sen ekmeğin parasını ver.
Vakfıkebir ekmeğinin büyük yapılması sonucu pişirme süresi uzadığından dış kabuk kalın, ekmeğin iç kısmı yumuşak, pişkin ve arzu edilen büyüklüklerde gözeneklere sahip olur. Ekmeğin bayatlama süresi uzun olur. Uygun saklama koşullarında beş on beş gün kadar bozulmadan saklanabilir. Odun ateşinde piştiği ve ekşi maya kullanılarak yapıldığı için kendine has bir lezzeti vardır. Ekşi maya ile yapılan ekmekler iyi kabarır, geç bayatlar. Vedat Milor'a göre şu ölümlü dünyada öyle zevkler var ki onları tatmadan bu diyardan göçmek yazık olur. İşin güzel tarafı da bu zevklerin pek çoğunun ateş pahası olmaması. Sorun para değil, sorun nerede yaşadığınız. Herhalde siz sevgili izleyicilerden pek çoğu Trabzon Vakfıkebir'de yaşamıyor. Öyleyse dünyanın önde gelen zevklerinden birinden mahrumsunuz demektir. Bu zevkin ne olduğunu şimdi seyredeceksiniz.
Trabzon'a geldik. Meşhur Vakfıkebir ekmeğinin nasıl yapıldığını görmek istiyoruz. Aynı zamanda ben tadına da bakacağım tabii ki.
Tabii tabii.
Şimdi burada e, yirmi altı tane fırın varmış, öyle mi?
Evet öyle.
yirmi altı tane.
yirmi altı tane.
Tane hepsi, hepsi aynı şeyler.
Aynı şeyler hepsi.
Daha çok İsmail Usta anlatacak bize. Burası Süleyman Cüre, öyle mi?
Süle Burası Süleyman Cürü, Cürüoğulları diye e, bunun patentini de aldı.
Cüreoğulları.
Süleyman Cüre.
Evet.
O isim altında devam ediyoruz yani.
Evet.
Benim patronum.
Anladım. Siz ekmeği yapıyorsunuz.
Biz ekmeği yapıyoruz.
Ben de tadına bakacağım ekmeğin.
Evet.
Peki bir şey yapın, bu e, Vakfıkebir ekmeğin özelliği kullanılan undan mı oluyor, şeklinden mi oluyor, nedir?
Ee, unda da var.
Hı?
Unda da var. Mesela havası, suyu. Buranın suyu bir yerde yok mesela.
Mayanızın bir şeyi var mı? Doğal maya mı yoksa maya hazır maya mı alıyorsunuz?
Biz kendi mayamızı kullanıyoruz ekşi maya olarak.
Ekşi kullanıyorsunuz.
Ekşi kullanıyoruz.
Nasıl mayayı kendi...
Kendi hamurdan hamura devir olan bir maya bu. Ekşi mayayla pişen ekmek hem kabarık oluyor hem de geç bayatlıyor mesela.
Evet. Hı.
Odun ateşinde piştiği için hem kabarık oluyor hem de geç bayatlıyor mesela.
Hem de geç bayatlıyor diyorsun.
Sonra bu ekmek mesela tadımlık değil, doyumluktur. Ee, yersin çok hemen hemen bir ekmeği bitir, bitir, bitirebilirsin. Ee, gene de yiyesin gelir ondan.
Vakfıkebir ekmeğinin pat, formül dediğiniz, yani formülün özelliği ne? Yani mayanın, yani herkes kendi mayasını yapabilir nihayet. İşte unu alıyorsun, yani bunu daha şey kılan, e, patent alacak kadar özel kılan nedir Vakfıkebir ekmeğin?
Ya, ya Vakfıkebir'in yapısı yani. Vakfıkebir başka yerde yok.
E yani.
Başka yerde yok.
Peki tadına bakalım isterseniz.
Buyurun.
Teşekkür ederim. Güzel önüme şey yapmışsınız. Şimdi tereyağınızı alıyorum müsaadenizle.
Tabii ne? Bu da bizim yöreye has bir şey.
Vakfıkebir yağı yani.
Vakfıkebir, Donya, hepsi bizim yani. Bir de balımız var. Bu uzun süre odun ateşinde piştiği için mideye de dokunmaz yani.
Ne?
Şişkinlik yapmaz ekmek.
Ekmek. Ee, te, bir kere yağ çok hoşuma gitti. Bu yayık yağı. Gerçi eskisi gibi o el yağlarının onun odun yayık ama makinede yapıyorlar herhalde bunu şimdi sanıyorum.
Evet. Od, od, odun yağı. Odun yağı. Evet.
Yani o eski var mı?
Yok yok. Onu devam ettiren var. Var yine var yani. Ha, eski.
Eski yağ. Bu çok güzel ama o eski el yayının tadı daha farklı. Daha e, o, o değil bu ama güzel.
O güzel evet.
Ekmeğiniz de güzel. Bir kere ben şeysi ekşi mayayı seviyorum. Tatlı maya daha lezzetli ekmek. Ee, odun şey orada arkamda görüyorum galiba fındık kabuğu kullanıyorsunuz.
İlk önce odun yakıyoruz da onu fırını oyalamak için onu kullanıyoruz yani.
Ha. Sonra enter, evet.
Sonra fındık kabuğu atıyoruz.
Öyle şey atıyorsunuz. Ne kadar zamanda pişiyor mesela ekmek?
Bir buçuk saatte pişiyor yani.
Ne? Yani daha ağır pişince daha güzel oluyor tabii herhalde, değil mi?
Evet, ne kadar uzun süre pişerse o kadar iyi.
Gözenekli olması güzel tabii.
Közenekli olması güzel. Keskin bıçakla kestin mi hem ufalanmaz hem de o gözenekler meydana çıkar yani.
Hı. Bu fark şeyden geliyor öyle mi? Yani kullanılan mayadan, suyundan, odun ateşinde pişmesinden, ağır pişmesinden.
E, e, suyundan, odun, odun ateşinde piş, ağır pişmesinden hepsi var ya.
Hepsi geliyor, evet. Yani ününüz boş yere değil gerçekten lezzetli, evet.
E, baş şeylerde
Bir de şu tereyağı sürdükten sonra biraz tuz da denemek istiyorum. Gerçi tabii her güzel şeyin bir de madalyonun öteki tarafı var. Tabii fazla tereyağı çok iyi bir şey değil ama azının zararı yok. Margarinden çok daha iyi bence.
çok daha iyidir yani.
Daha iyi. Ee, Ekmek de ben çok yememeye gayret gösteriyorum. Ne de olsa rafine ekmek şekere dönüşüyor tabii yani. Ne kadar bu bayatlamadan durabiliyor?
Bu beş gün ile on beş gün arasında uygun koşullarda sakladın mı
Donduracaksın o zaman. Çok sık.
dondurucuya koysun durur. Yani meyve, buzdolabının meyveliğinde durur.
Evet.
Yani.
Evet, çok çok sağ ol. Gayet, gayet.